Alaca'nın Koçhisar Barajı'ndan inşallah şehrimize içme suyu getiriyoruz. Bizim seçim vaatlerimiz içerisinde de birinci sırada öncelikli projelerimizden bir tanesiydi. İhalesi geçtiğimiz aylarda yapıldı. 3-4 ay önce de firmamız çalışmalarına başladı. Şu an çalışmalar bütün hızıyla devam etmekte. Bu 53 kilometrelik isale hattımızın 39 kilometresinde 914 milimlik çelik borularımız toprakla buluşmuş durumda, toprağa inmiş durumda. Bunların da yaklaşık 8000 metresi, 8 kilometresi de gömülmüş durumda, çalışmaları tamamlanmış durumda. Dolayısıyla şehrimiz inşallah önümüzdeki süreçte su ile ilgili çok önemli bir problemini çok uzun yıllara sari olmak üzere çözmüş olacak ve bu çalışmamız da hızla devam ediyor. Tabii burada birçok insanın emeği var bu çalışmada. DSİ yetkililerimize teşekkür ediyoruz, firmaya teşekkür ediyoruz. Hususen takip eden milletvekillerimize, il başkanımıza, valimize, sayın valimize teşekkür ediyoruz. El birliğiyle kotardığımız ve şu anda da çok önemli bir aşamaya taşıdığımız bu projemiz inşallah önümüzdeki yıl içerisinde tamamlanmış olacak ve şehrimiz uzun yıllara sari olmak üzere inşallah bir daha su problemi yaşamayacak. Bu hizmetimiz hayırlı olsun.